Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere iki Mayıs iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Sevgili dostlar, öncelikle sizlere küçük bir duyurularım olacaktır. Önce onları sizlere hemen aktarayım. Sonra hemen tahminlerimize geçelim. Sevgili dostlar, videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Oraya mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü oradan artık bir haftadır, yani bir haftadır yedi tane kupon paylaştık ve yedi tane kuponumuz hepsi kazandırdı. Yani durmadan kazanıyoruz. Yani kuponlarımız her gün kazandırıyor. Bugün kupon veremedik ama dün mesela kupon verdik, kazandı. Aynı şekilde V I P Telegram kanalımızda da her gün iki tane kupon veriyoruz ve ikisi de kazanıyor. Yani iki gündür her gün iki tane kuponumuz da kazanıyor. V I P Telegram kanalımızda ise son altı günde biz toplamda dokuz tane kupon verdik ve bunun sekiz tanesi kazandırmış oldu. V I P Telegram kanalımıza katılmak istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak ayda sadece yüz yirmi beş T L ödeyerek V I P Telegram kanalımıza da katılabilirsiniz. Dediğim gibi herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızdan da kuponlarımızı paylaşıyoruz. Oraya da gelebilirsiniz. Bugün güzel maçlar var. Mantıklı tercihler seçerek kupon yapmaya çalışacağım. Eğer maçlar riskli olsa maalesef kupon yapamayacağım. Çünkü duruma göre kupon yapıyoruz. Bugün mesela çok kötüydü maçlar ve yapmadım. Çünkü bazen yapmamak bile, yani kupon vermemek bile kazandırıyor. Yani oynamamak bile kazandırıyor ve uyardım gerçekten. Herkesi de uyardım. Yani bugün sıkıntılı geçer dedim. Özellikle ligimiz de öyleydi. Çok sıkıntılı geçti. Ligimizden zaten bir tane maçımız vardı. O yüzden hiç bulaşmadık ve iyi yaptık. Bugün ise eğer maçlar iyi olursa güzel bir şekilde kuponumuzu da Telegram kanalımızda paylaşacağız. Şimdi de hemen uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar iki Mayıs sizlere toplamda altı tane maç hazırladım. Az maç vardı ve değerlendirdim yani. İspanya Ligi'nden var, Almanya Ligi'nden var, bizim ligden yani ikinci ligimizden var. Bir de İngiltere Premier Ligimizden bir tane maçımız var. Diyerek geçelim ikinci ligimize, yani Türkiye ikinci ligine. Erzurumspor ile Sakaryaspor maçı vardı arkadaşlar. Erzurumspor biliyorsunuz kümeye düşmemeye çalışıyor. Zaten geçtiğimiz maçta da çok güzel bir şekilde oynadı. Bandırmaspor ile oynadı ve dört iki kazandı. Yani otuz üç puanı var. Kümede olan takımın ise otuz bir puanı var. Yani artık düşme ihtimali var biraz ama bence bu maça da biraz önem verir diye düşünüyorum. Böyle bastırır ve berabere bitirer, bitirir gibi düşünüyorum. Maçın en az bir puan bile almak isteyecektir Erzurumspor. Sakaryaspor ise zaten playoff'larda iyidir. Yani playoff'larda yani direkt ikinci yere kadar gidemez. Maalesef gidemez. Ama playoff'larda yani birinci lige çıkmak için playoff'larda bence kalır diye düşünüyorum ve bir tane gol atar Sakaryaspor. Erzurumspor da atar. Ben burada karşılıklı gol varın daha mantıklı olacağını düşünüyorum ve bir kırk sekiz orandan karşılıklı gol varı aldım. Sakaryaspor geçtiğimiz maçta Boluspor karşısında bir bire kaldı. Sakaryaspor şöyle bir takımdır. Gol atıyor ama gol de rahat yiyor. Yani bunu sizlere söyleyeyim. Yani bizim ligimizdeki Fenerbahçe gibidir. Yani Fenerbahçe de öyledir. Gol atıyor ama gol de yiyor. Gerçekten öyle bir takımdır. Yani Fenerbahçe'ye benzetiyorum biraz Sakaryaspor'un. Çünkü gol de yiyor, gol de atıyor ve güzel bir takım. Ve hep de kazandırıyor. O yüzden ben burada karşılıklı gol var alacağım. Daha mantıklı buluyorum. O yüzden bir kırk sekiz orandan bunu bu şekilde değerlendirdim. Geçelim İspanya Ligi'ne arkadaşlar. İspanya Ligi'nden Almeria ile Elche maçı vardı. Geçtiğimiz maçta Almeria Real Madrid karşısında dört iki kaybetti. Yani kazanamadı. Yani iyi oynadı aslında. Böyle güzel oynadı. Bir yaklaşıyordu. Yani zannettim kazanır diye düşündüm ama kazanamadı. Elche ise zaten kümede çok vahim yani durumu. Zaten ligde kalmayacaktır. İkinci lige gider diye düşünüyorum. Zaten gider çünkü bayağı az bir puanı var. on üç müdür on altı mıdır böyle bir puanı vardı. Almeria ise zaten lige yakın, yani kümeye yakın otuz üç puan var Almeria'nın da ve kümeye yakın. O yüzden bence burada kazanır Almeria. Kazanır ve en az iki tane gol atar. Yani riske atmamak için artık bu maçı da bu maçı da kazanmaya çalışacaktır ve iki tane gol atar diye düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstünü bir elli orandan değerlendireceğim arkadaşlar. İsterseniz bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü Elche'de gerçekten artık yani bir amacı yok yani Elche takımının. Çünkü artık kurtulamaz. Zaten çıkamaz yani artık kümede ve ikinci ligde devam edecek. O yüzden bence burada Almeria güzel bir şekilde oynar ve en az iki tane gol atar. Real Madrid'de rahat iki tane gol atmışsa Elche gibi bir takıma da bence rahat bir şekilde iki tane gol atar diye düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim sevmediğim takımlardan bir tanesine, Barcelona ile Osasuna maçı. Barcelona geçtiğimiz maçta güzel oynadı, kazandı. Yani Real Betis karşısında dört sıfır kazandı. Bazen de kaybediyor, bazen sıfır sıfır bitiyor. Çok bir belirsiz bir takım. Çünkü niye? Şampiyon zaten. Şampiyon olduğu için çok sallıyor yani sallıyor ve belki de şike yapıyor yani. Ama bu maçtan da korkuyorum arkadaşlar. O yüzden tarafına hiç bulaşmayacağım. Ev sahibini falan almayacağım. Riskliden arkadaşlar bakın riski var. iki buçuk üstünü alacağım. bir kırk iki oranı vardı. Tabii ki az oranı var ve bu biraz da risklidir. Çünkü Barcelona öyle bir takımdır. Çalışın, oynamayın bu takıma. Yani şaşırtıyor. Gerçekten şaşırtıyor. Canlıdan oynamak daha mantıklı bu takıma. O yüzden dediğim gibi bunu da bu şekilde değerlendirdim. Osasuna geçtiğimiz maçta Real Sociedad karşısında iki sıfır kaybetmişti. Ve bence burada Osasuna da gol atar, karşılık verirler ve iki buçuk üstün geleceğini düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdik.
Geçelim yine İspanya Ligi'nden Real Sociedad ile Real Madrid maçı. Real Sociedad zaten şampiyonlar, Şampiyonlar Ligi'ne gider. Yani rahat gider. Bu maç ile belli olur. Belki berabere biter bu maç. O yüzden ben burada şöyle alacağım. Mantıklı tercih olarak iki buçuk üst oranı yüksekti ama yine de korktum. Çünkü maç böyle bir bir gibi de bir sıfır gibi de bitebilir. O yüzden ben burada şöyle alacağım. Real Madrid zaten korner çıkartıyor. Real Sociedad da güzel korner çıkartıyor. sekiz buçuk üst korner alacağım bir elli üç orandan. yedi buçuk üst korner de açmışlardı. bir yirmi beş bir otuz civarlarındaydı. Riski sevmeyen onu değerlendirebilir. Siteden oynayan mesela yurt dışından siteden oynayan onu değerlendirebilir. Ama ben burada sekiz buçuk üst korneri değerlendireceğim. bir elli üç oranı var idi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim Freiburg ile Leipzig maçına. Kupa maçı vardı arkadaşlar Almanya Ligi'nde. Kupa maçı şöyledir. Yani genelde böyle bir bir gibi işte sıfır sıfır gibi bitiyor. İşte bunun bir örneği mesela şeyde oldu. Hollanda Ligi'nde oldu. Sonra İngiltere Premier Ligi'nde oldu Manchester United maçı. Çoğu böyle bitiyor ve hiç böyle golüne falan bulaşmayacağım. Ama çoğunu baktığımızda da kupa maçlarında çok korner çıkıyor. Şöyle alacağım ben burada sekiz buçuk üst korneri bir elli üç orandan değerlendireceğim. Freiburg geçtiğimiz maçta Köln karşısında bir sıfır kazanmıştı. Leipzig, Leipzig ise Hoffenheim karşısında bir sıfır kazanmıştı. Ve çok da zaten yormadılar kendilerini o maçta. Yani rahat kazandılar. Ve bence burada güzel oynarlar ve korner çok çıkar diye düşünüyorum. sekiz buçuk üst korneri bu şekilde değerlendirdik. Böyle tarafına gitmek istiyorsanız, yani böyle gole gitmek istiyorsanız karşıtı golü var, bence mantıklı olur diye düşünüyorum. Karşıtı golü var isteyenler bir elli yedi oranı vardı, değerlendirebilir ama ben burada ana tercih olarak sekiz buçuk üst korneri bu şekilde değerlendirdim. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim, her zaman söylüyorum. Bu maçlar hepsi bir tane kupon değildir. Sizler buradan ikili kombinler yapabilirsiniz. Ben zaten kendi kombinimi de her zaman Telegram kanalımızdan paylaşıyorum. Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Direkt geçelim son maçımıza. Son maçımız Arsenal ile Chelsea maçı. Chelsea çok kötü gidiyor. Bu dönemlerde gerçekten çok kötü gidiyor. Ligde de çok kötü gidiyor. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde de maalesef bir şeyler yapamadı. Arsenal ise bir umut şampiyon olmak için çabalıyor ve Manchester City karşısında dört bir kaybetti. Chelsea de zaten geçtiğimiz maçta kendi evinde Brentford karşısında iki sıfır kaybetti ve kötü gidiyor. Gerçekten sevmiyorum. Ve bence burada artık Chelsea çok şey takmıyor, yani lige çok takmıyor. Yani böyle rahat oynuyor. Yani kümeye düşmeyeyim de rahat oynayayım kafasında gibi geliyor bana. O yüzden ben bunu şöyle alacağım. Zaten kümeye düşmez de Chelsea o rahat oynuyor. Yani artık bir amacı yok sanki diye düşünüyorum. E, bilmiyorum, belki Avrupa Ligi bir amacı var ama genel olarak kötü bir takım. Yani şu anda kötü gidiyor Chelsea. Arsenal ise şampiyon şampiyon olmak istiyor arkadaşlar ve puan farkı olarak yetmiş altı puan Manchester City'nin vardı, yetmiş beş puan Arsenal Arsenal'ın puanı vardı. Bir puan farkları var. Burada şöyle alacağım. Arsenal'ın iki tane golünü alacağım. iki tane gol atar. Rahat atar. Tarafına gitmeyeceğim. Arsenal'ın iki tane golünü alacağım. Tarafına gitmek isteyenler gidebilir. Çünkü kazanır diye düşünüyorum. Çünkü Chelsea gerçekten Artık eski Chelsea gibi değil. Yani farklı oynuyor ve kötü oynuyor. O yüzden ben burada Arsenal'ın iki tane golünü alacağım. Tarafına da gitmek istiyorsanız Arsenal'ın galibiyetini alabilirsiniz. E, bunu da bu şekilde değerlendirdik, değerlendirdik arkadaşlar. E, bir elli orandan değerlendirdik. İsterseniz bunu da oynayabilirsiniz diyerek videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Tahminlerimiz bu şekildeydi. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Dediğim gibi Telegram kanalımıza mutlaka gelmenizi sizlerden rica ediyorum. Çünkü oradan da kuponlarımız güzel bir şekilde kazandırmaktadır ve şu anlık artık dört yüz kişiye ulaşıyoruz. Yani sizler de oraya katılırsanız bizlere büyük bir destek vermiş olursunuz. Hem de sizler için de faydalı olmuş olur diyerek gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.